Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Taşıma su ile değirmen dönmez. Burada yok. Kurunun yanında yaş da yanar. Evet, kuru ve yaş birbirinin zıttıdır. Cevap Bursa. Erken kalktım işime, şeker kattım aşıma. Burada yok. Gülme komşuna gelir başına. Burada yok. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Tutmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde hizmetine almak, kiralamak anlamında kullanılmıştır? Siz gelinceye kadar çocuğu ben tutarım, yani oyalarım. Kartal yere süzülüp yılanı tek hamlede tuttu, yani yakaladı. Şu yağan kar bir tutsa da çocuklar gibi oynasak, yani kalıcı olsa. Şehirde gezmek için kendimize bir araba tuttuk, yani kiraladık. Evet, cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir üzüntü dile getirilmiştir? Güzel bir yemekten sonra birlikte kahve içtik. Çam ormanının mis gibi kokusunu ciğerlerime doldurdum. Küçük çocuğun ağır işlerde çalışması içimi parçaladı derken üzüldüğünü dile getiriyor. Mandalinayı soyup afiyetle mideye indirdi. Burada yok. Cevabımız C seçeneği olmalı. Aşağıdakilerden hangisinde deyimin anlamı yanlış verilmiştir? Eli ayağı tutmamak, kendi istediği gibi hareket etmek, uygun düşmek, yakışmak, yaraşmak, elverişli olmak, pot kırmak, bilmeyerek karşısındakine dokunacak söz söylemek, gözünde büyütmek, bir kimseyi, olayı veya şeyi abartmak. Evet, eli ayağı tutmamak kendi istediği gibi hareket etmek değil, edememek anlamındadır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Bu metindeki altı çizili söz hikaye unsurlarından hangisidir? Güzel bir bahar günüydü. İki kardeş sabah olup da dedelerinin onlar için yaptığı uçurtmaları masanın üstünde gördüklerinde çok sevindiler. İki kardeş dediği kişilerdir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? Her gün aynı saatte evin yanındaki parkta yürüyüşe çıkardı. Zamanı olmadığı için bu sebeple Cemal'i askere uğurlayamadı derken evet, bu bir sebep sonuç. Sahil kenarında oturmayı bile özlemiştim. Arabayla gezdiği yerleri birer birer anlatıyordu. Bu metne konulabilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Zamanı iyi organize ederek pek çok farklı işi yapabiliriz. Bu sayede mesleğimizi yaparken hobilerimize de vakit ayırabiliriz. İşimiz ne kadar çok olursa olsun zamanı iyi planlamalıyız. Her saniyeyi değerlendirebilecek şekilde yaşamaya alışmalıyız. Evet, buranın başlığı olsa olsa zaman yönetimi olur. Meslek sahibi olmanın zorluğu, hobi edinmenin faydaları, başarmanın mutluluğu değil. Bu dörtlüğün ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Bu sabah mutluluğa aç pencereni. Bir güzel arın dünkü kederinden. Bahar geldi, bahar geldi güneşin doğduğu yerden. Çocuğum uzat ellerini derken burada bir bahar sevinci söz konusu. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalı.
Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Herhangi bir konu ya da olayla ilgili inceleme sonucunu bildiren yazılara, inceleme sonucunu bildiren yazılara rapor denir. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili söz zaman zarfıdır? Marangozhanede, bu zaman bildirmiyor. Güzelce hazırladık, zaman bildirmiyor. iki üç kez söyledi, zaman bildirmiyor. Ama geçen hafta arkadaşlarıyla ava gitmiş. Ne zaman gitmiş? Geçen hafta gitmiş. Evet, bu zaman zarfıdır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül iki cümleyi ayırmak için kullanılmıştır? Fırçayı, ruloyu, boya tenekesini yanıma getirdi derken eş görevli sözcükleri ayırmış. İrem arkadaşının sözlerini gülerek cevap verdi, özneyi vurgulamak için kullanılmış. Yağlı boya tabloyu elimden aldı, duvara astı. Evet, burada iki cümleyi virgülle birbirinden ayırmışız. Cevap Ceyhan. Arkadaşlar birbirinize yardımcı olun derken seslenmeden sonra virgül kullanmışız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çıkmak sözcüğü talihine veya payına düşmek, isabet etmek anlamında kullanılmıştır? Kravatın boyası gömleğe çıktı, yani bulaştı. Ezgi'ye çekilişten araba çıkmış, yani talihine ve payına düşmüş, isabet etmiş. Cevap Bursa. Bu kumaştan bir palto çıkar mı, yani yapılır mı? Dayım az önce dışarıya çıktı, yani gezmeye gitti anlamında. Cevabımız Bursa olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili deyim bir sözü tam söyleyememek, ağzının içinde mırıldanmak anlamında kullanılmıştır? Acemi oyuncu kameralar karşısında eveleyip geveledi. O kadar eziyet etmelerine rağmen gıkı çıkmadı. Aa hiç olur mu cümlesini de laf olsun adet yerini bulsun diye söylemişti. Nedendir bilinmez, iş yerinde her gün hırgür çıkardı. Şimdi bir sözü tam söyleyememek, ağzının içinde mırıldanmak derken eveleyip gevelemek. Evet, cevabımız A seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük terim anlamlı değildir? Nota evet bir müzik terimidir. Element kimyada bir terimdir. Penaltı futbolda bir terimdir. Ancak kapı sözcüğü bir terim değildir. Cevabımız B seçeneği olacak. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi eş seslidir? Yağmur değil, her değil. Baktığında bak değil, yüzüne, evet yüz sözcüğü eş seslidir. Çünkü sayı olan yüz var, insan yüzü var, bir yerde yüzmek var değil mi? Bu dinleme türü aşağıdakilerden hangisidir? Dinleyici onaylamadığı veya anlamadığı yerleri, kafasına takılan soruları konuşmacıya iletir. Böylece aktif bir katılım sergiler. Not alarak dinleme, seçici dinleme, katılımlı dinleme, yaratıcı dinleme. Evet, katılıyor soru sorarak. Cevabımız C seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi bilim insanlarına göre okumanın temel amaçlarından biri değildir? Okunan metni değerlendirmek, belli bir soruyu yanıtlamak, okunanları yaşam içinde uygulamak, okunan metni ezberlemek. Evet, ezber tavsiye edilmez.
Aşağıdaki türlerden hangisi öğretici metin değildir? Evet, roman sanatsal bir metindir. Eleştiri, makale, röportaj bunlar öğretici metindir. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Hayatı da yazdıkları kadar ilginç olan bir yazardır derken bir karşılaştırma var. Yüzden fazla kitap yazmıştır. Bir romanı televizyon dizisi olarak uyarlanmıştır. Bu dizi izleyenleri kısa sürede etkisi altına almıştır. Hayatı da yazdıkları kadar ilginç diyerek burada bir karşılaştırma var. Cevabımız A seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi bir metnin giriş cümlesi olmaya uygundur? Daha önce sözü edilen bilgileri tarihi kaynaklar da kanıtlar niteliktedir. Halbuki diye bir paragraf başlamaz. Bu durum diye bir paragraf başlamaz. Günümüzde çevre kirliliği tüm gezegeni ilgilendiren bir sorundur diyerek evet bir paragrafa giriş yapılabilir. Daha önce diye başlamaz çünkü daha öncesi var anlamına gelir bu. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır.